Arkadaşlar bugün ne aldım? Bakın. Aç. Annem şimdi açıyor.
Anne kalemime bakın.
Arda da böyle kalemler aldı işte. Renkli kalemler aldı. Pembe.
Al.
Evet. Ay söyleyemedim daha. Vay be çıktı.
Anne.
Açamıyorum da. Ya çıkıyor ki.
Gel.
Anne aç. Çıkıyor.
Al bakalım.
Nasıl açacağım şimdi?
<laughs> Tamam açacağım.
O giderken monorailde şarjı olur.
Annem hep açıyor.
Oo, burada.
Annem hep açıyor her şeyi.
Arda hızlı şarjı paylaşmayı yok. Monorail'i almasın. Odada burada. Odada hızlı şarj olur.
Gel aç.
Açtı anne. Çok güzel. Minnacık. Sonra büyüyecek. Bak büyüyecek. Çocuk ya büyüyecek. Aa, bakayım. Minnacık boncuk. Sonra büyüyecek. Anne su getirir misin su? Bir de izledik ya arkadaşlar.
Videoyu
Şimdi suyu getirdim işte. Bakayım. Bak bu çıktı. Ay minnacık. Diye koyuyorum.
Ay çok güzel mi?
Ay ne küçük.
Gel kapandı kapat.
Çıkla. Kapat da kapat. Çıkla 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 çıkla.
Bekleyelim bakalım ne olacak.
Bak pembe oldu.
Mavi.
Büyüyecek bu kadar.
İşte bakalım.
Bakayım.
Bir parmaktan bile daha küçükmüş.
Parmak bu kadar. Bak.
Evet.
<laughs> Küçücük bu. Çıkla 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 çıkla. Bakayım.
Yavaş. Üstüne gelmesin. Evet.
Vay.
Evet, suyunu boşaltalım.
Çok güzel bakayım.
Çok güzel bir renk.
Bak.
Bana bu çıktı.
Hı?
Arda bana bu çıktı.
Kim?
Gel burada arkadaşlarına göster.
Mavi mi?
Bak o çıkmadı maalesef.
Ver.
Ne çıktı bakayım?
Mavili kız.
Çıktı. Daha çok karıştırayım.
Anneciğim yavaş. Olmaz anneciğim.
Dur.
Tamam şimdi bay bay de.
Bay bay.